Merhaba sevgili takipçilerim, umarım iyisinizdir. Her nerede yaşıyorsanız mutlu olmaya, hayatınızın her anını güzel yaşamaya özen gösterin. Evet, şimdi böyle sizlere martılarla merhaba diyorum. Efekt tabii ki arkamdaki gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi şunu soralım bakalım. Gitti sevgilin, gelmiyor, seni aramıyor, sormuyor. Şu anda seninle ilgili üzgün mü? Bunu soralım ilk önce ve sonra iletişime geçecek mi diye de soracağım. Şimdi kolektifte bakalım bu insan gitti, seni aramıyor, sormuyor. Düşünüyor mu? Aklında bu insan yer etti. Diyorsun ki Meltem abla hiç ses çıkmadı, bir ay oldu aramadı ya da işte ne yapıyor acaba, beni düşünüyor mu diye, üzülüyor mu diye soranlar sizler için tarot kartlarımı ben soruyorum. Evet, kolektif bir enerji. Biliyorsunuz ki 0543 188 20 78'den bana ulaşabilir. Asistanımdan randevu alabilirsiniz. Bu ara biraz yoğunluk var ama tabii ki size mesajlarınıza mesaj atarsanız cevap verecektir. Dediğim gibi yaz geldi, her şey harika. Kuşlar gibi özgür olalım. Kimsenin bizim mutluluğumuza engel olmasına izin vermeyelim. Böyle kuşlar gibi uçalım. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Hep dediğim şey. Çünkü hayat çok kısa. Bazen böyle şunu da fark ediyoruz. Diyoruz ki niye bu kadar çok üzülmüşüm bu insan için? Belki de bir 10 yıl sonra hiç hatırlamayacağın insanlar için şu anda üzülüyorsun. O yüzden mümkün olduğu kadar insanlar gelir geçer. Hayatta her şey gelir geçer. Önemli olan sağlıklı yaşamak, sağlıklı olmak ve kesinlikle kendini iyi hissedeceğin şeylerle uğraşmaktır. Bunu sakın unutmayın. Evet sevgili takipçilerim, bu da bir önerim olsun. Tarotçu Meltem ablanızdan size böyle bir şey olsun. Şimdi bakalım peki. Üzülüyorum ama olmuyor onsuz, onsuz yapamıyorum diyenler için buradayım şu anda. Evet bakalım kartlar ne diyecek? Üzülüyor mu? Senin için üzülüyor mu? 1, 2, 3. Kesinlikle diyor ki bu insan, ben çok üzülüyorum Meltem abla. Yani o benim hayatımda aslında güzel bir yer etmişti. Bu yer çok güzeldi. Ben onu kral, kral kraliçe yapacaktım. Bu nedenle ya onunla bulduğum iletişim kimsede de bulamıyorum. Uyum yok kimsede. Ya da birileriyle görüşüyorum o yokken ama onun gibi olmuyor. Kokusu onun gibi değil, ne bileyim saçı onun gibi değil, rengi onun gibi değil, bakışı, gülüşü. Ben onu özlüyorum diyen bir üzüntülü, üzülüyor mu? Evet kesinlikle üzülüyor. Bunu söyleyebilirim. Üzülen bir insan profili var burada. Üzülüyor mu diye soranlar üzülüyor. Merak etme. Peki seninle ilgili üzülüyor. Okey. İletişim olacak mı diye soralım. İletişim ne zaman olacak?
1, 2, 3. Evet, iletişim kartlar şöyle veriyor. Kesinlikle iletişim olacak ama senin biraz hayranlık uyandıracak bir şeyler yapman gerekiyor. Biraz büyüleyici değişim yapman gerekiyor. Sarıysan siyah ol, bir anda böyle bir değiş. Ne bileyim işte siyahsan sarı ol, kızıl ol. Böyle bir farklılık hissetsin sende. Tam tersi bir böyle büyüleyici. Mesela işte giydiği kıyafetler vardır. Diyordur ki onları giyme, bunları giyme, onları giy gibi enerjiler. Tam tersi istediğinin dışında bir insan olduğunda büyülenecek bir de bak böyle bir enerji var. Seni görünce farklı bir imajda görünce kendi değiştirme zamanın gelmiş. Büyülenecek ve diyecek ki aman tanrım bu kadına ne olmuş, bu adama ne olmuş falan diyecek. Yani tarzını değiştir. Mesela işte kumaş pantolon giyen bir erkeksen bu insan belki de kumaş pantolon giyen erkeği sevmiyor. Ya da onun için belki hep bir şey yaptın. Tam tersini yap. Şimdi tam tersini yapma zamanı. Onu ikilemde bırak. Acaba hayatında biri var mı? Beni seviyor mu hala gibi bir şeye girsin, strese girsin lütfen. Bunu yaparsan kesinlikle o insanın dikkatini çekeceksin ve sana dönüşü bakalım ne zaman olacak? Hemen bakalım olacak mı diye soruyorum. Evet. Sana dönüşü olacak mı bu insanın? Seni arayacak mı, soracak mı? Evet. Kesinlikle seni arayıp soracak. Yalnız bu insan iki şey arasında kalmış olabilir. Yani sana geldiğinde bu insan şunu söylüyor aslına bakarsan. Senin bazı şartların var ona karşı. Diyorsun ki şunlar şunlar olursa işte iyi olur ilişkimiz. Ya da ben bunu bunu istiyorum dediğin şartların var. Bunlardan çekiniyor bu insan. Yani iki tane şart koymuş olabilirsin. İşte ya ailen ya ben demişsindir. Herkesin ilişkiye bakış açısı farklı olabiliyor tabii ki. İşte çocuğu vardır. Çocuğunu belki kabul etmemişsindir. Belki evli bu insan iki şey arasında sorun arasında görünüyor çünkü. İşte eşinden boşan gel demişsindir ya da işte onu bırak gel demişsindir gibi enerjiler de var burada arkadaşlar. Herkes bir genel bir şey olduğu için ben böyle genel olarak bakıyorum. Böyle bir enerji de söz konusu. Yani bu insan iki şeyin arasında kalmış. Ya senin söylediğin lafları düşünüyor. Gidersen bunları bunları yapmak zorundayım diye düşünüyor. İşte evlen dedim belki de. İşte belki de tek gece ilişki yaşayan bir adamdı, sevgili olalım dedin gibi enerjiler var burada. Ve bundan dolayı birazcık böyle karamsarlığı bundan, yoksa çoktan gelecek. Onu söyleyebilirim. Hemen gelecek yani. Ayın 28'ini baz alabilirsin. 28 Haziran dönüşüm, değişim için. Ama bak bunu şunu unutma, sen de değişeceksin. Sen değişince sana bir hayranlık uyanacak onda. Ya buna ne olmuş? Bir şey olmuş buna. Bir sihirler değmiş buna işte ya da başka birini mi buldu? Beni unuttu mu gibi bir enerjiyle bu insan kesinlikle sana adım atacak. Bak bunu unutma. Kendini böyle biraz değiştirmen gerekiyor. Bu kadına bir şey olmuş, bu adama bir şey olmuş demesi gerekiyor. Yani ne yapacağını bilmiyorum işte. Belki zayıflayacaksın, belki imaj değişikliği yapacaksın, belki saçlarını uzatacaksın. Benim mesela şu an saçlarım kısaldı bayağı.
Bir şey yapacaksın ve o insanın dikkatini çekeceksin. Diyecek ya çok güzel bir kadınmış, çok güzel bir adammış, çok yakışıklıymış ya, ben fark edememişim, bak bak şunu da giyiyormuş falan. Bir şey böyle dikkatini çekecek bir şey yapman gerekiyor. Değişmen gerekiyor kesinlikle. Peki aranızda üçüncü şahıslar var. Bunlar ortadan kalkacak mı? Belki ailesi, belki uzun zamandır dediğim gibi bir evli bir insan eşinden kopamıyor ya da işte ayrılamıyor. Başka bir ilişkisi, bir şey olabilir senin de bildiğin ama kabul edemediğin bir enerji. Bundan ayrılacak mı? Evet, dua ediyor ayrılmak için. Şöyle bir durum var. Burada bir baskılayıcı bir şey var, olay var. Yani diyor ki ben bu olaydan kurtulmak için dualar ediyorum. Her gece üzülüyorum. Yani ben bu ikilemde kalmaktan dolayı da üzüntü duyuyorum diyor. Bu ailesi olabilir, ailesi sizi istemiyor olabilir gibi enerjiler. Ya da dediğim gibi evli bir insanla birliktesindir. Belki toksik bir ilişkidir. Belki hastalığı var. Ruhsal hastalık da biliyorsunuz bir hastalık. Belki işte bir bağımlılığı bir şey var. Bundan kurtulmak istiyorum Meltem abla diyor. Ben ona gitmek istiyorum. Onunla birlikte mutluyum. Dualar ediyor. Bir de elime biraz para da geçerse diyor çok güzel olacak her şey. Ve şunu soralım. Seni geleceğinde görüyor mu? Üzülüyor mu? İletişim kuracak mı? Üçüncü şahıslar gidecek mi diye sorduk. Gidecek. O istiyor yani gitmesini. Çok dua da ediyor kurtulmak için bir şeyden. Peki ne diyoruz? Seni geleceğinde görüyor mu? Yoksa böyle dalgasını mı düşünüyor? Hani umursamaz bir adam mı? Geleceğinde görüyor mu? 1, 2, 3, 5 tane almak istedim burada kart arkadaşlar. Evet. Seni geleceğinde görüyor mu diye düşündüm. Yeni bir dünya kurmak istiyor seninle birlikte. Bak yeni bir sayfa açmak istiyor. Diyor ki o benim dünyamda gerçekten de önemli bir yeri var. Ben onunla birlikte yeni bir sayfa açmak istiyorum. Eski yaşantıma dönmek istemiyorum. Bak sabrediyorum bir şeyler için. Ona kavuşmak için sabrediyorum. Onu sevmek için sabrediyorum. İletişime de geçeceğim diyor. Yine iletişim kartı çıktı. Çok güzel. İletişime geçecek. Sizinle birlikte sizin dediklerinizi yapmak için de bakın iletişimde aynı zamanda sizin dediklerinizi de yapmak istiyor. Diyor ki yani beraber biz bir konuşalım, buluşalım, yeni bir sayfa açalım diyor. Evet, yeni bir sayfa. Bu artık belki eşinden ayrılmak olabilir. Dediğim gibi üçlü ilişkiler yaşayanlar. Yeniden bir araya gelip konuşmak olabilir. Yeni bir anlaşmaya varmak olabilir. Bir iş bir şey sahibisindir. Ortaklığın vardır. Onunla ilgili belki görüşecek, konuşacak. Ama kesinlikle bu insan seninle iletişime geçecek. Al kabul et şimdiden lütfen. Ve diyor ki para. Evet, paraya da ihtiyacım var. Meltem bu durumda buralar biraz sakat durumlar var. Ama ben bunları da çözerim. Bunları da çözeceğim. Ona böyle paralı pullu, ona böyle çok güzel vaatlerle, yani bir şey söylüyor, sözünün eri olmak istiyor bu insan. Sözünü tutmak istiyor. Neyse o sorunları, onları çözüp sana kesinlikle bu insan gelecek. Al kabul et. Oldu, oldu, oldu.
Ben 369 diyorum genelde. 369'u ihmal etme kendinden. 777 de diyebilirsin. Kesinlikle enerji çalışmaları. Bakın zaten yapıyorum, ben de başladım. Rune çalışmaları yapın. Olursa işe yararsa haber vereceğim size. Bunlar bakın aşk evlilik çalışmaları. Evet, şans sizinle olsun. Bence iletişime geçecek. Oldu, oldu, oldu. Al kabul et. Her şey çok güzel olsun. Her şey hayrına olsun. Ne diyorsun? Tarotçu Meltem'de kal. Hoşça kal.